Senin gidiyor mu muhtarım?
Gidiyor. Gidiyor abla. Az var.
Yok sana bir tane daha
Tamam, sana zahmet olsun.
Senin bir tek antibiyotikle bir hapın kalmış.
Ablacığım buna bir baksana, bunun serumu gelmiyor da.
Serum bitti, onu devam ettireyim, geliyorum.
Gel. Gel ablam, gel ablam.
Sandalye getirdim, ayakta sen durma, sen dur ben gelirim.
Yok sağ ol, teşekkür ederim.
Çık ekrandan.
Senin işi bitti herhalde. Evet. Olcay abla ikişer tane mi vereceğim?
Ha, gözü yerine gelene kadar.
Ameliyat olması senin için iyi olur da
Bir an.
Yazacağın yeri belli çünkü şey karışıklığa geldi.
Şuraya yazalım mı?
Aha.
Adı isim soy isim.
Tamam.
Kan geldi sıçtı.
Senin iğneleri tamam. Bu tapını kendin atarsın değil mi? Tamam.
Yapılacak bir şey yok değil mi? Vuracağım.
Tamam, onu yapıldı. Yapıldı. En son damar içi yapıldı. Diğeri çıkarabilirsin.
Tamam.
20 yıldır Kars bölgesinde serbest veteriner hekimlik yapmaktayım. Ben mesleğime ilk başladığımda kadın veteriner hekim yoktu. Her zaman ilkleri yaptığımı düşünüyorum. Severek yapıyorum. Kadınların yapamayacağı bir meslek olarak görülen veteriner hekimlik aslında sevildiği zaman yapılabilecek çok güzel bir meslek. Tabii iş gücü gerektiren bir meslek olduğu için belki tercih edilmiyordu ama şimdi veteriner fakültelerinde sayı da arttı. Kadınlar daha çok bu mesleği tercih etmeye başladı. Ben de severek yapıyorum. Bölgeme, bölge hayvancılığına katkı sağlayabildiysek ne mutlu bize diyorum.
Merhabalar, veteriner hekim Şilan Demir ben. 2020 yılında Kafkas Üniversitesi Veteriner Fakültesinden mezun oldum. Şu an serbest veteriner hekim olarak çalışmaktayım. Veteriner hekimlik benim nazarımda bütün kadınların yapabileceği bir meslek. Sahada daha fazla kadın veteriner hekim görmek istiyoruz. Bence kadınlar istedikleri bütün mesleği gönül rahatlığıyla yapabilirler.